Okul servisini hep güvenliğin önünde beklerdim, oradan hem yolu görebilir, hem de yolun ortasında duruyor olmazdım, bu bana yardım sağlıyordu. Yağmurlu günlerde servisi görünce hemen şemsiyemi kapatabiliyorum, bu hostesin homurdanmalarımı çekmediğim anlamına geliyor. Bulunduğum B bloğundan, etrafı çimlerle çevrili beton bir yolda yürüyerek güvenliğe varıyorum, hep böyle olur. Benimle birlikte birkaç kişi daha bekler, onun dışında küçük çocuklu aileler, köpeğini gezdiren insanlar. Havada süzülen martılar vardır, hepsini gözlerim, kulağımda kulaklığım etrafı incelerim, doğayı izlemeyi ve tahminde bulunup merak etmek hoşuma gidiyor. Bir gün, beton yolun üzerinden güvenliğe giderken yine o kız vardı, hafif koyu teni, yeşil gözleri ve koyu kahverengi saçlarıyla hep güvenliğin arkasında dururdu. 7-8 yaşlarında olmalıydı, bu yüzden ailesi onun yola yaklaşmasını istememiş olabilirlerdi, o da her gün servisini bekleyen o çocuklardan biriydi. Ben güvenliğin önünde beklemeye başladıktan bir 30 saniye sonra bir servis önümde durdu. Normal bir servisten biraz daha büyüktü, tavanı siyah, diğer kısımları beyazdı. Küçük kız o servise doğru ilerledi. İyi de o kız hiç bu servise binmemişti, emindim. Herhalde kız okul değiştirmişti, umursamadım ama kızın bindiği servisteki logo, eski servisiyle aynıydı, saat. Aynı okulda, farklı bir servise binecekti sanırım, en iyi açıklaması buydu. Sonraki gün, normal bir servisten biraz daha küçük bir servis geldi, bu seferki bembeyazdı ama üzerinde iki yatay sarı çizgi vardı ve aynı kız o servise bindi, logo hala aynıydı, saat. Umursamamaya çalıştım, garip bir şey yoktu, zaten kızın bindiği ilk servis hep aynıydı, siyah beyaz ve küçüktü, yok, neredeyse bir tır kadar büyük ama sarı çizgiliydi. Bu da değildi ki o an bir şey fark ettim, kız her gün farklı bir servise biniyordu, hepsinin logosu aynıydı, saat, beynim benimle oyun oynuyor olmalıydı. İlerleyen günlerde servisin hostesinin olmadığını fark ettim, tüm bu gariplikleri normalde pek kullanmadığım Reddit'te paylaşmaya karar verdim. 30 gün boyunca her gün servisin fotoğrafını çektim. Bazen iki katlı servis gibi beni şaşırtan şeyler görüyordum. Her birinin fotoğrafını çektim. 30 günün sonunda çalışma masamda fotoğraflara bakmaya karar verdim. Çok heyecanlıydım. Fakat fotoğrafların hiçbirinde servis yoktu. Onun yerine tüm fotoğraflarda bir saat vardı. Saatin akrebi her fotoğrafta saat 12'ye doğru kayıyordu. Korkudan ağzım açık kalmıştı. 29. fotoğrafa geldiğimde, 30. fotoğrafta saatin 12'yi gösterdiğini biliyordum. Fakat 30. fotoğrafta sadece karanlık vardı, kendi yansımamı görebiliyordum, yansımadan arkamda o kızın durduğunu gördüm. Dakikalardır arkamda duruyor, evde yalnızım, ara sıra biraz yaklaşıyor, korkuyorum, ne yapacağımı bilmiyorum, eğer bu tarz bir şey yaşayan biri varsa lütfen bana ulaşsın.